Bugün yirmi yedi Eylül Pazartesi A bir Capital'den herkese günaydın. Asya borsalarında bu sabah genel itibariyle hafif satıcılı seyirdeler. Eurostoxx elli alıcılı ve S and P beş yüz alıcılı seyirdeler. BIST yüz endeksi geçtiğimiz hafta Cuma günü yüzde eksi bir nokta yirmi kayıp ile bin üç yüz seksen dört seviyesinden kapattı. Yeni günde seans içi olası geri çekilmelerde bin üç yüz yetmiş sekiz destek seviyesinin aşağı yönde çekilmesi durumunda bin üç yüz yetmiş destek seviyesinden sonra sırasıyla bin üç yüz elli sekiz, bin üç yüz elli, bin üç yüz kırk sekiz destek seviyelerini takip etmeye devam ediyoruz. Tepki hareketlerinin gerçekleşmesi durumunda kısa vadede ilk olarak kanal alt band direnci bin üç yüz seksen dört seviyesi, daha sonra iki yüz günlük üstel ortalama bin üç yüz doksan üç direnç seviyesi üzerinde meydana gelen kapanışlar ile birlikte kısa vadede bin dört yüz on ve bin dört yüz yirmi beş hedef dirençlerine yönelim gerçekleşebilir. Veri gündemine baktığımızda yurt içinde haftanın ilk günü yurt içinde önemli bir veri bulunmuyor. Yurt dışına baktığımızda Avrupa Merkez Bankası Euro bölgesi için Ağustos ayına ilişkin parasal gelişmeleri açıklayacak. A B D'de dayanıklı mal siparişleri verileri yakından izlenecek. A B D'de ayrıca Dallas ve Texas İmalat Aktivite Endeksi ile iki ve beş yıl ihaleleri de piyasalar tarafından takip edilecek. Piyasalar Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde ve İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey'nin yapacağı konuşmaları bekleyecek. Fed Başkanı Evans ve New York Fed Başkanı John Williams gün içerisinde konuşması olan diğer yetkililer olacak. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Pozitif kalın, herkese bol kazançlar.